Şöyle şu otlar acımarul diyorlar. Çıtlık otu diyorlar arkadaşlar. Şöyle şurada çok aşırı derecede var arkadaşlar. Ay şuraya bak. Anne dolu burada. Buna acımarul diyorlar anne bir de.
Ha, yeni oluyor da. Baksana.
Dur bakayım ben bir tadına bakayım.
Sarı çiçekli ot işte şu ya.
Hmm.
Bak şu. Şuna baksana.
Sarı çiçekli ot olan bu.
Hmm, şu.
Ama acı değil bu.
Anam yemeğe karıştırırız biz de.
Yemeğe kat
Biz sade yemeyiz.
Yemeğe katıyoruz da e, Aksaray tarafı bunu e, ekmeğe dürüm edip edip yiyorlar.
Ha.
Ama biz
İşte onu yemediğimiz için bilmiyoruz. Yarız bunu yemeğe karıştırırız biz.
yani
Burada döşenip dur bak olduğu yerde.
döşenip dur burada o kadar çok ki ama daha küçük, daha küçük.
Bu da çok. Hem de yeşil yeşil. Hı.
Bakın
Şey de öyle. Gaz ayağı da burada çoğumuş. Hep suyun olduğu yerde.
çok daha yeni çıkıyorlar hepsi. Bakın şuralar hep
Hı. Sulağın içinde. Değil mi?
suyun içinde vıçık vıçık su. <laughs> Bakın su.
Hı.
Su şurası su.
Çok anam. Bir de çiçek açtım bunlar bırak ağrı. Sapsarı oturur kaldı. Hele o zaman gelecek.
Değil mi?
Ha, sarı çiçek açar. Güzel güzel açar.
Bir tane papatya gördüm. Onu da sizlerle paylaşmak istedim canlar. Bakın. Sizlerle şunlardan birkaç tane kesmek istiyorum. Ama bıçağımız yok. Şöyle. Bunun ucu sivri olduğu için şöyle şununla ittiriveriyorum. Bakayım. Aynen kesti. Bakın. Şunu da alayım. Biraz zor kesiyor ama şöyle pakırıma katayım. Aha, şöyle canlar. Sizlerle gelmişken şöyle bir kıyım ot toplayalım. Annem azıcık topladı ama dedim ben birazcık sana birazcık bana olsun. O yüzden heh, bakın şeyde gördüm bakın kuş otu.
Daha işte dediğimiz gibi küçük. Bu tarlada küçük. Şöyle şununla kesiveriyorum. Ama çiçek açmaya başlamış sanki. Demek ki bu kadar büyüyecek burada. Buna çoban çantası da diyorlar arkadaşlar. Biz kuş otu diyoruz. Ama bunu böldüm. Neyse. Her yörenin farklı farklı deyişi var. <laughs> Bıçak olmazsa biz bu işi yapamıyor muyuz? Yine yapıyoruz bakın bununla. Bu da sütlü ot. Şöyle pakırımıza koyalım. Şurada yine sütlü ot var bakın. Bu da sütlü ot. Yemeklerimize katarız. Bakalım. Burada yok. Hadi gidelim bakayım. Şuraya yukarıya gidelim. Ha, şurada turp otu var bir tane. Taze. Kesmedi, kökledi. Bakalım. Ay buranın turpları tazecikmiş daha. Bunu kökledim. Neyse olsun. Kesmedi benim bıçak. Temizleyeyim. Burada çok ot yok. Heh, şurada bir tane daha turp otu var.
Ha, bu da şeymiş, kiriş. Ben de zannettim şey, kördem. Pırasa gibi olan var ya arkadaşlar. Ondan zannettim, yok. Burada yok. Aslında onun da bir muhidi vardır da ben bulamadım daha. Şurası hep kiriş. Oh, yoruldum. Burada bir de kuyu var. Bakın. Bu iki üç metre derinliğinde falan. Burada bahçede. Şöyle kenarı temizlenmiş. Ee, içinden temizlenmiş. Buraya atılmış. Burada kalmış. Şöyle biraz aşağıya doğru gideyim. Bakayım. Bu tarafta ot görünmüyor. Sadece ekin. Yulaf. Şöyle bakın. Çiçeklerini açmışlar. Artık şöyle olmuş burası. Tohuma kaçmışlar. Bakın. Allah, burada dolu dolu. Bakın. Daha hepsi de küçük. Şuraya bakın. Sanki başka ot yok. Sadece o ot var. Şuna bakın. Küçük küçük sarı çiçekleri de var. Ve tohuma kaçmış geneli. Şu dalları da götüreceğiz biz şimdi. Taşıyayım ben onları. Bayağı şöyle bulduk. Biraz daha şunlardan alayım. Bakın şunlar güzel görünüyor. Bunlar aslında kocaman kocaman oluyordu ama burası çok aşırı derecede var ama bayağıdır sürülmediği için burası. Ondan bakın bu tohumunla geldi, şeyinle, kökünle. Şuna bakın. Aynı havucun küçük minisi gibi.
Neyse. Şöyle alalak alalak gideyim arkadaşlar. Bu kişniş otu mu acaba? Bakayım, bu kaz ayağı. Kaz ayağı gibi de kokmuyor ama bu. Ne ot acaba? Bilen varsa yorum atsın bana. Kişniş nasıl kokar bilmiyorum ki. Kişniş yedim mi yemedim mi? İsim olarak biz farklı mı biliyoruz? Tabii bıçak gibi hemen kesivermiyor. Şöyle toprağını silkeleyeyim. Biz bunları kiriş olarak biliyoruz ama e, yaban pırasası diyorlarmış herhalde buna. Ama biz kiriş olarak biliyoruz. Hiç de kavurmadım ben. Bu yıl deneyeyim dedim. Ve bayağı karta kaçmış artık. Bakayım kökleyen bir tanesini. <laughs> Köklenmiyor. Kökleyeyim bir tanesini dedim. Köklenmiyor. Neyse. Aa, bakın. İşte. Bunlar nergis. Bak burada nergis çıkıyor arkadaşlar. Buraya nergizlik diyorlar. Ee, ama ben hiç nergis görmemiştim. Şu an hani gördüm. Bunlar on beş yirmi gün sonra, belki bir ay sonra, on beş yirmi gün falan tahminim çiçek açarlar. İnşallah o zaman sizlerle beraber hem toplarız. Bakın şurada da var. Aa, bakın. Bunlar nergis. Aa, bakın işte işte işte. Bunların göbeğinden domurcuk çıkar. Çiçeği olur. He, boşuna dememişler. üç beş tane nergis gördük şu an. Burası nergizlik. Bakın o otun bir çeşidi burada. Burada da var bakın. Bunlar nergis. Çakal nergis. Aşı değil. Aşıları bayağı geldi geçti. Bir defa da olsun sizlerle paylaşamadım çiçeklerini. Onlar geldi geçti bakın. Aa, burada bayağı var. Şu da öyle. Daha yeni çıkıyor. İyi iyi. Geliriz. Hadi bakalım. Bu da armut.
Armut e, kurumuş, kuşlar yemiş. Bakın hepsini kuşlar yemiş. Aslında ben çok severdim bu armudu ama işte zeytin zamanı olunca gelemedik. Çokmuş başında da. Neyse arkadaşlar. Şimdi otumu iyi kötü biraz topladım. Bayağı bize yeterli. Bayağı çokmuşmuş. Neyse. Bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz, izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.